Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Rabbim izin verirsen şimdi bir genel faldır. Sizin için gene niyet tuttuk, bir fincan kahve içtik ve sizin için niyetinizi tuttuk ve birlikte de niyet tutalım. Kim bakarsan, kim izlersen, kim dinlersen onundur. Ve abone olsan çabuk elinize geçecek ve her attığım fincan önce elinize geçiyor. Ve sizin falınız özel oluyor. Bu abone olanlar ve izleyenler zil bildirileri açtığı zaman hemen elinize geçiyor ve önce buluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yorumlayacağız. Bunun devamını görmek istiyorsun. Yani YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallardan bulabilirsiniz. Size göstereyim böyle. İçini görün ve bakın. Canım o kadar kafan karışık, o kadar duyguların alt üst. Bir kişi yapışkan gibi diyeceksin ki böyle yapışkandır, yapışmış size. Bir türlü kaç senedir yapışmış çıkmıyor. Yani sizin önünüzden çıkmıyor, bedeninizden kopmuyor, sizin yolunuzdan çekilmiyor. Artık siz de yoruldun, sesini duyduğu zaman sanki şeytan sesini duyuyorsun. Böyle öyle de sessiz kalıyorsun. Mecbur devam edebiliyorsun bu kişiyle. Neden artık devam ediyorsun bilemem. Elini atmışsın, bir şeyi kaldırmak istiyorsun. Bir türlü kaldıramıyorsun ki canım. Ya gücün yok ya ağır geliyor sana, kaldıramıyorsun canım. Bir de sanki bir önünüzden bir şey var. Yani bir iş var. O işi yapmak istiyorsun, bir türlü yapamıyorsun. Beklemeye alıyorsun. Diyorsun ağır geliyor bana. Sanki dağlar var önünüzde. Bu dağlar aşmanız gerekiyor. Aşamıyorsun, beklemede kalıyor. Yani aşarsın, sen kendine çok büyütüyorsun. Çok büyük şeyler görünüyor. Onun için kaldıramıyorsun. Bir kişi bir ceza yiyecek ama affa girecek. Af olacak inşallah. Allah'ın izniyle bir affa girecek. Bu sene sadece herkesin sıkıntısı Allah'ın izniyle çoğunlukla bu sene olacak. Önümüzden gelecek sene çok güzel günler herkesi bekliyor. Çok güzel görünüyor. Gerçekten hepimizi de Bakıyoruz bir kişiye elini veriyorsun. Sanki kolunu koparıyor. Yani diyor ki ev sahibi hırsızı bıraktı ama hırsız bırakmadı gibi bir şey var. Bir laf var, doğrudur. Bir kuzu var, bu kuzu yem yiyor. Bu adaktır vermişsin demek ki vereceksin de ya. Bir yerden sanki İbrahim Halil gibi böyle bir havuzlu balıklar doludur ama dileklerinizi diliyorsun. Oradan dilek bekliyorsun ve dilek diliyorsun. Allah'ınıza dilek diliyorsun. Bir küçücük ceylan yavrusu var. Yani bir genç kıza aşık olmuşsun. Senden küçüktür yaşı ama gene aşıksın. Deli divanesin. Bir kişi de sanki birisini seviyor, çok seviyor da. Kız da küçük, erkek de ondan büyüktür de. Yani kaç sene diyeyim, yani ondan büyüktür. Diyeyim erkek 19 yaşında, kız da 17 yaşındadır. Ama bu erkeğin önünde askerlik var. Bunun için bir şey yapamıyor. Yani mecbur askere gidecek. Çırpınıyor, ailesi kabul etmiyor ve diyor hayır bu olmaz, şöyle olur, böyle olur. Yani kabul etmiyor canım. Bunu kabul etmez hem erkeğin ailesi hem kızın ailesi ama ikisi birbirinizi seviyorlar. Birbirinizi çok düşkün ve birbirinize de değer veriyorlar ama ne yazık ki bu olmayacak bir şeydir. Birisine sarılmışsın, böyle öpüyorsun, öpüyorsun, öpüyorsun. Sanki duymuyorsun, çocuğundur. O çocuğunu çoktandır görmemişsin. Böyle koklamak istiyorsun, öpmek istiyorsun, hasret çekiyorsun, ağlıyorsun. Bu çocuğundan vazgeçemiyorsun, sana da göstermiyor. Ama bir yerden onu göreceksin. Bir kişi aranıza girmiş bırakmıyor. Siz muradınıza kavuşsan böyle biri de var. Bir yerden sanki yolun kapanmış gibi çıkamıyorsun. Bir de M harfi çıkmış bir kişi sizi düşünüyor. Ya isminden ya su isminden var canım. Bir yerden ayınız hilal çıkmış, bir ayın 15'inden müjdeleriniz var. Allah'ın izniyle iyi haberler duyacaksınız. Yani bir kişidir üniversiteyi kazanmış, istediğin puanı tutmuş. Yani hem de burslu alacağını burslu olacak bu kişi devlet verecek. İsminden ne harfi var? Ya su isminden çok seviniyor, mutludur. Arkadaşlarla paylaşıyor ve mutluluk sevgiden de olacak. Aşkı da ona öyle değer verecek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar hepsi akışlıyor.
Bir kişi canım sanki iki tane düşmanı var. Önüne eline düşsen sanki bıçaklar bıçaklar böyle kendini hazırlamışlar. Düşman gibi bakıyorlar. Düşmandır zaten. Sevmiyor çünkü. Bir kız da var, sarışındır. Erkek de mavi gözlüdür. Ama kız boyalıdır, saçları çakmadır yani. Bu mavi gözlü erkek onu çok seviyor, çok düşünüyor. Boylu, postlu, yakışıklı, beyaz tenli biridir. Hem onu seviyor hem de değer veriyor gerçekten. Niyeti de ciddidir bu kimse. Ciddi bir sevgi bakıyor sevgi gözüyle. Bir kişidir bir ihale için sanki bu teki kişiyi bir kişiyi tehdit edecekler. 5-6 kişidir, grup gibidir. Sanki tehdit edecekler o ihale ya girme ya dene biraz tartışma var, bir toplantı gibi bir şey var. Arkadaşlar biri bilgisayar atamayı bilgisayar memur gibi bir şey olacak. Demek ki bu bilgisayarcıdır. Bir atamak bekliyor. O atama bu sene olacak. Ama bilgisayar programları yapacaklar. Biraz su içtim canlarım. Arkadaşlarım. Bir yerden kalabalıktasınız. Bir kişi fotoğrafınızı çekiyor. Sanki böyle parayla çek çek hemen çekip size veriyor ya. Öyle size çekip verecek bir kalabalıklarda böyle fotoğraf çekiyorsunuz. Fotoğraf çekeceksiniz. Bir de bir yerden canım sanki biri yaşlıdır da çok çaba gösteriyor. Çok hırslıdır. Çok çalışkandır. Bu yaşlı da kel değil, saçları da gürdür ve beyaz tenli yaşlı, belki 60 var maşallah, hala çalışıyor, hala çalışkan bir genç gibi çalışıyor. Ailesi de o kadar da değer de vermiyorlar gerçekten. Ama çok çalışıyor, evini düşünüyor, evlatlarını, yuvanı düşünen biridir. Arkadaşlar, biri de patronunuz olabilir, gözlüklü ve çok merhametli, çok iyi yüreklidir. Hiç kimsenin hakkını yemez, kimseye de hakkını yedirmez biridir canım. Diyeyim size ne diyeyim? Bir haber bekledin, atamağın olmamış, olmuyor gibi çıldırmak üzeresin. İsminden V harfi olan biridir. Sanki diyorsun kaç senedir ben bekliyorum, her kaç defadır çalışıyorum, çabalıyorum, bu kadar yazıp çizip bir sene boşuna gidiyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Böyle sinir oluyorsun, çok üzülüyorsun canım. Ama sabırlı ol, demek ki nasip değilmiş. Nasip değilse insan ne yaparsan yapsan boştur. Yani boşuna gider. Bir kişi sizden büyüktür, iyi yürekli, iyi huylu ama yaşı 5 sene sizden büyük bir teklif edecek. Bu kişi yakışıklı biridir. Fazla yakışıklı da demeyelim, normal. Size canım bir teklif edecek, teklifini kabul edersen varlıklı zengindir. Sadece 5 sene senden büyük. Mutlu olursun, olmasan da artık siz bilirsin. Senden hoşlanıyor, sana teklif edecek. Yani sadece 5 sene senden büyük bir erkektir canım. Allah izin verirsen biri de peşinden koşuyor bir kişinin. Peşinden koşup koşup hiç yüz vermiyor. Yani yüz vermiyor bu erkeğe. Bir de biri yalvarıyor ve özür diliyor birisinden, özüre borçlu. Bir bakacağız tabağınızdan ne çıkacak. Tabağınızı da yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Bütün kötülüklerini, sıkıntılarını döküyorsun canım. Bir sürü insanlar peş peşe düşmüş. Sanki bir yere gidecekler, ya gezmeye, ya pikniğe, ya düğüne, ya sünnet var ya. Çünkü herkes arka arka düşmüş. Bir telefon haberi gelecek size. Sanki yurt dışından geliyor. Bekliyorsun gitmeyi, gideceksin, gitmeyeceksin. Daha belli olmamış. Ama haber bekliyor. Vizeni veremezler. Vermiyorlar. Bekliyorsun ama veremiyor. Vermiyorlar size. Kusura bakma. Yani bunu söylemem için. Sıkıntını döküyorsun. Hepsini boşaltıyorsun. Boşaltacaksın, alışacaksın. Baya üzüleceksin. Ama biraz ne yapsak bunlar elimizde değil. Bir kişi seni görünce sanki böyle kendinden geçiyor. Seni seven biridir. Seni çok sevip çok düşünüyor. Bir de bir kişinin nazarı görüyorsun, gözleri böyle ufak, gözü geniş bir kişi, çok kötü gözyaşların iniyor. Kimse değmiyor bu gözyaşlara gerçekten. Biz kadınlar çok günahız. Bak kadınlar kendini mahvetti, erkekler keyfini çıkarıyor. Kusura bakmayın, bazı erkekler de öyle günahtır. Erkekler de geçerli. Çünkü bazı kadınlar da zalimdir diyelim canım.
Bir de bir yerde oturmuşsun, bir kişi gelip senin sanki masana oturabilir miyim gibi bir tanışmanız olacak. Ondan sonra orada tanışıyorsan gittikçe daha fazla ilerleyecek tanışmanız olacak güzelce. Bir önce tokalaşıyor, uzun boylu bir erkektir canım. Böyle yalnız oturmuşsun. Biraz daha tanışırsınız. Allah izin verirsen inşallah güzel bir hayatınızdan bir şeyler olur. Ve böyle biraz gelişiyor yani. Ve bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. İnan ki sivrisinek elbiselerimle böyle beni ısırıp geçiyor.